Bir ile dört yüz arasındaki doğal sayılardan kaç tanesi altı ile bölünür fakat sekiz ile bölünmez? Şurası arkadaşlar altı ile bölünebilenlerin kümesi. Şurası da sekiz ile bölünebilenlerin kümesi olsun. Burası ne olur acaba? Burası kaç ile bölünebilenlerin kümesi olur? Hem altıya hem sekize. Yani kaç? kırk sekiz yazmayalım arkadaşlar. yirmi dört yazalım. Yani sayıların çarpımı gibi düşünmeyelim. Ekoku gibi düşüneceğiz arkadaşlar. Yani orası yirmi dört ile bölünebilenlerin kümesidir. Şimdi ben size şunu soruyorum. A, B, C diyelim arkadaşlar. altı ile bölünüp sekiz ile bölünebilenlerin, bölünemeyenlerin kümesi hangisi? A mı, B mi, C mi? A. Çok güzel. A'yı bulabilmek için arkadaşlar, A'yı bulabilmek için şöyle yapacağım. altı ile bölünebilenlerin sayısından yirmi dört ile bölünebilenlerin sayısını çıkaracağım. altı ile bölünebilenlerin sayısını ve de yirmi dört ile bölünebilenlerin sayısını direkt altıya bölerek bulabilirim sanırım. altı kere altı otuz altı. Burası kırk geliyor. altı kere altı otuz altı. Şurası da kaç? dört. Yani şurası altmış altı geldi. bir kere yirmi dört yirmi dört on altı. yüz altmışta yirmi dört kaç defa olsun? beş olsa yüz yirmi, sekiz olsa fazla gelir sanırım. yediyi bir deneyelim. altı mı oluyor? Sanırım altı olur. yüz kırk dört gelir. dört kere altı yirmi dört, elde var iki, yüz kırk dört. Burası on altı. Yani arkadaşlar şurası on altıymış. altı ile bölünebilen de arkadaşlar altmış altı tane olduğuna göre demek ki bizden istenen yerde elliye eşittir. Terim sayısından olur. Fakat burada birden başladığı için ben direkt bölüverdim arkadaşlar. Yoksa siz altı, on iki şeklinde düşünüp, çünkü o zaman son terimi bulmak sıkıntı olabiliyor bazen. Birden başladığı için direkt bölerek bu şekilde bulabilirim. Ancak diğer türlü de olur. Yani mesela şurada kalan dört olduğuna göre son terimin siz üç yüz doksan altı olduğunu düşünebilirsiniz. Daha önce mesela üç yüz doksan, üç yüz seksen dört kaçtan başlayacak? altıdan, buradan da gelir.
Evet, geldik arkadaşlar fonksiyonlar konusuna. Fonksiyonlar konusu arkadaşlar altı yılda, son altı yedi yılda arkadaşlar bir defa gelmiş. O nedenle bu konuyu arkadaşlar çok teferruatlı bir şekilde değil, şöyle özet şekilde arkadaşlar gelebilecek tarzda sizlere işleyeceğim. Evet, basit geliyor. Yani bu ders bitirmeyi planlıyorum eğer bitirebilirsem. Evet. Sadece yerine yazıp bakıyorsunuz. O nedenle arkadaşlar bu şekilde işleyeceğim. Fonksiyon dediğimiz zaman arkadaşlar aslında bir eşleme işlemi. F fonksiyonu dediğimiz zaman arkadaşlar A'dan B'ye şeklinde geliyor. Evet. F A'dan B'ye doğru arkadaşlar bir fonksiyon olmak üzere A kümesine arkadaşlar tanım kümesi diyoruz. B kümesine de görüntü kümesi ya da değer kümesi adını veriyoruz. A'dan diyelim ki ikiye gitsin arkadaşlar. B'den bire gitsin. C'den de üçe gitsin. Herhangi bir verilen eşlemenin ya da bağıntının arkadaşlar fonksiyon olabilmesi için A'da yani tanım kümesinde boşta eleman kalmayacak. B'de kalabilir mi? Sizin de gördüğünüz gibi arkadaşlar zaten kalmış. İkinci olarak da arkadaşlar fonksiyon olabilmesi için şunu söyleyebiliriz. A'nın her elemanı B'nin yalnızca bir elemanı ile eşleşebilir. Yani bunun anlamı arkadaşlar A'dan mesela ikiye gitmiş, dörde de bu şekilde arkadaşlar gidemez. Yani bu fonksiyon olmaz, ona dikkat ediniz. Ancak ne olabilir arkadaşlar? İkisi bir yere gidebilirler. Ne demek istiyoruz bakalım. Kümeleri veriliyor. Buna göre aşağıda verilen A'dan B'ye tanımlı bağıntılardan hangisi fonksiyondur? Burada arkadaşlar ilk yazılan tanım kümesinin elemanıdır. Yani A'dan C'ye gitmiş mesela. O şekilde düşünebilirsiniz arkadaşlar. Beta bir olmaz. Çünkü arkadaşlar neden? D açıkta kalmış değil mi? A kümesinde, ondan dolayı olmaz. A'dan A, B, C. A'dan arkadaşlar iki yere gittiği için bu da olmaz. Çünkü A'dan arkadaşlar hem D'ye gitmiş hem de G'ye gitmiş. Demek ki bunu yazamayız. A, D, C var arkadaşlar. B boşta kaldığı için bunu yazamayız. Ya cevabımız D olacak ya da E olacak. D'ye bakıyorum.
D, B, C, A var. Tamam. C, F, E ve de D var. D'de bir sıkıntı yok gibi. G'nin olmasına gerek yok arkadaşlar. G'nin G, B kümesinde A'dan B'ye dediği için arkadaşlar B nedir pekala? Değer kümesi ya da görüntü kümesidir. E'ye bakalım. Siz E diyorsunuz galiba. Bakınız A, B, C, D var arkadaşlar. E, D, B demiş arkadaşlar. B kümesinde B elemanımız yok. Yani C B'ye gidemez. Demek ki arkadaşlar E de olmaz. D seçeneği doğru cevaptır. Evet değil mi? Herkes E yazınca bakayım. Evet. Evet. Dikkatli olun. Olduğuna göre olduğuna göre F A görüntü kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Görüntü kümesini bulabilmek için arkadaşlar tanım kümesini yerine yazacağız. Mesela f eksi üç ne olur arkadaşlar? Bakınız. Bunun anlamı ne? iki x artı dört. Yerine yazıyorum. iki çarpı eksi üç artı dört. Eksi altı dört topladığımız zaman eksi iki. F eksi bir yazalım arkadaşlar. iki x. X yerine de isterseniz eksi bir yazıyorum. Ve de artı dört gelecek. Eksi iki dört eklediğimiz zaman iki olur. F ikiye bakıyorum. iki dediğimiz zaman iki çarpı iki artı dörtten kaç gelecek? sekiz gelecek. Yani eksi iki, iki, sekiz. Yani doğru cevabımız arkadaşlar C seçeneğidir. Bir f fonksiyonu, bu çıkmış bir soru arkadaşlar. Y G S'de çıkmıştı sanırım. Çıkmış soruları ben hepsinden alıyorum. Bazen ALES'ten, bazen Y G S'den, diğerlerinden de alıyorum. K P S S'den. Bir f fonksiyonu her bir pozitif tam sayıyı kendisi ile çarpımsal tersinin toplamına götürüyor. Kendisi ile çarpımsal tersinin toplamına götürüyormuş x'i. Yani cevabımız ne olur arkadaşlar? Dikkatlice baktığımız zaman cevabın cevabın E olduğu görülür. Evet, yani bu biraz anlam sorusu gibi.
Her bir pozitif tam sayıyı kendisi ile çarpımsal tersinin toplamına götürüyormuş x'i. Demek ki ifademiz fx fonksiyonumuz x kare artı bir bölü x şeklinde yazabiliriz. Fx eşittir üç çarpı fx eksi iki, f beş de altı ise f bir değeri kaçtır? f beş altı ise bakınız arkadaşlar bizim genel fonksiyonumuz ne? Fx eşittir üç çarpı f x eksi iki olarak verilmiş. X eşittir beş için düşündüğümüz zaman arkadaşlar ne gelir? F beş eşittir x yerine beş yazıyorum. üç çarpı f